Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Eray ile beraber Wallhop Obby'si oynayacağız. Benim Wallhop yapabildiğimi bilmiyordunuz değil mi? Arkadaşlar, bugün yanımda Eray var. Eray Soyhan on bir yaşına girecek.
İnşallah.
İnşallah. Oğlum biz bunu az önce oynamamış mıydık?
Yok.
Şuralarda vardı ya. yirmi dakikalık videoda o da çöp oldu. Bu üçüncü denememiz. <laughs>
İnşallah olur.
Yani yeter artık. Arkadaşlar normalde böyle yapılıyorlar. Bakın şimdi. Neresine bak.
Biliyorum oğlum ben. Pro senden öğrendim.
Ama ben böyle yapıyorum.
Tam pro sensin işte. Allah. Dynamite Sadia.
Vay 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 vay. Umarım annemin Bismillah dişi şey videoya gelmemiştir. Yes, yaptım be. Sonunda. Arkadaşlar biz bu işin ustasıyız ama bir dakika bekleyin. Arkadaşlar ben sabah olsun diye çıktım. Sabah olmamış, bekleyin. Şöyle. Easy mode. dört bu. Night mode açık. Oğlum zaten gece değil mi şu an? Benim internetim mi çok kötü ya? Doğru. Ben bunu oturarak yapayım ya.
Benim de internetim gidiyor ha.
Bir de odasında internet çok çekmiyor.
Tutuyla ne kadar iyi.
Tuvalette daha iyi. Arkadaşlar, Eray'la savaş yapmak istiyorsanız
Evet evet o da var arkadaşlar. Bir gün hatta bugün de olabilir. Alparslan'la B S S challenge yapacağız.
Um, iki gün sonra sabah Brawl Stars'a gel. Ben de video çekeceğim. Sohbetten yazak, tamam mı?
Giremem, giremem. Okulum var, okulum var, okulum var, okulum var.
Ee,
Bugün çekebiliriz belki.
Arkadaşlar o zaman um, şey bu video beş dakika falan olacak. Çünkü günde iki video yapacağım. Yani artık değil. Eray'a özel.
Evet, evet.
Ama akşam şu. <laughs> Off günü.
Ya. Kaç dakika Alpiş?
üç dört dakika şu an. Dördüncü.
Bir dakika sonra bize bye bye.
Şu sıfır yedi sıfır yedi buraya benziyor ya. Eski arkadaşım, çok özlemiştim.
<laughs>
Yok lan, kızmış lan o. Onun adı da Ege'ydi. Çok özledim ya. Harbi çok özledim ya. Grow a Garden'de tanışmıştık. Eray, niye buna ağlamadın? İkisi de bitince yükleyeceğim ya. Eray. İkisi de bitince yükleyeceğim.
İkisi?
Hani Brawl Stars videosu var ya. Roblox kanalıyım ama Brawl Stars çekiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hepinize bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eray. üç, iki, bir.
Bye bye.
Bay bay.